Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size elektrikte seri bağlantıyı göstereceğim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir ampul işareti. İki ampulü birbirine seri olarak bağladık. İki, iki tane iki adet bir buçuk volt bir amperlik bir bataryayı elimde görmüş olduğunuz şu bir buçuk voltluk, akım olarak bir amper değil yalnız, e, bataryayı birbirine bağlamış bulunuyoruz burada. Şimdi arkadaşlar iki adet bataryamız var. iki adet de anahtarımız var. Bakın bir tanesi kapalı, bir tanesi açık konumda bunlar. Şu an bu devrenin analizini yapacağız. Burada görmüş olduğunuzda iletkendir. İletken olarak bunları da çizdim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerilim, yani U olarak adlandırdığım gerilim, kimi kaynaklarda V olarak geçer bu. Gerilim, bataryalar birbirlerine eşdeğer gerilimleri oluştuğunda, seri bağlandığında gerilimler toplanır arkadaşlar. Yani şu an bir buçuk volt artı bir buçuk volttur arkadaşlar. Yani bizim toplam şu anda devredeki gerilimimiz U eşittir üç volttur arkadaşlar. Gerilim seri bağlı devrelerde toplanır. Fakat akımlar ise toplanmaz arkadaşlar. Akım sabit kalır. Bu devrede bir amperlik bir ne vardır? Akım vardır. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu devrede neden akım artmıyor? Bu devrede değişen ne oldu o zaman? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi burada akım çarpı gerilim bize wattı verir. Gücü verir yani. Bakın V çarpı, yani U çarpı, düzelteyim. U çarpı akım, aha akım bize wattı verir. Şimdi bir buçuk voltla bir, bir amperi çarpın. Bu pilin gücü bir buçuk watt. bir buçuk watt volt çarpı bir amper, bu gücün, bu pilin gücü de bir buçuk watt, watt'tır. bir buçuk watt, bir buçuk watt toplarsanız bu devrenin gerilimi üç watt'tır toplamda. Şimdi biz bir buçuk watt, bir buçuk watt şeklinde topladık. üç volt dedik, doğru mu? Akımına ne dedik? bir amper dedik. Şimdi getirelim yerine koyalım arkadaşlar. Watt eşittir üç volt çarpı bir amper. Ne yapar arkadaşlar? Kaç çıkar watt? üç çıkar. Sonuç üçtür arkadaşlar. üç volt amper.
Bakın ayrı ayrı toplamı toplayarak yaptığımız pillerin güçlerini bildiğimiz için bir buçuk watt, bir buçuk watt, üç watt olacağını bildiğimiz için burada yaptığımız denklem bizim sistemin doğruluğunu kanıtlıyor arkadaşlar. Şimdi geldik devremize. Arkadaşlar akım artıdan eksiye doğru akar. Bunu böyle düşünün. Kimi kaynaklarda tam tersi olarak söyler. Ama mantık olarak gerilim artıdan eksiye doğru akar. Bu böyle kabul edilmektedir. Şimdi bakarsanız burada görmüş olduğunuz eksi bataryanın eksi ucu, burada görmüş olduğunuz bataryanın artı ucu arkadaşlar. Artı ucu seri bağlayacağımız zaman artı uca eksinin gelmesi gerekir. Şimdi artı artı çarpışırsa ne olur? Aynı kutuplar birbirini sömürürler. O yüzden bir zıtlık olur. Ne olur bu sefer? Bir buçuk, bir buçuğa karşı savaş çıkar. sıfır volt elde edersiniz. Devreniz çalışmaz. Devre çalışmaz arkadaşlar. Buradaki beş volt olsaydı, ya örnek veriyorum, şuraya bir devre çizeyim. Dedik ki burası eksi, burası artı dedik değil mi arkadaşlar? Bu beş volt olsun. Buraya da getirdik. Tam tersi bağladık. Artıya eksi bağladık. E bunu kaç volt bağladık? iki volt bağladık değil mi arkadaşlar? Bu devrenin çıkış gerilimi ne olur? Ne olur arkadaşlar bu devrenin çıkış gerilimi? Şuraya da bir voltmetre bağladık. Bu devrenin çıkış gerilimi, buna U bir dersek, buna U iki dersek U bir eksi U iki'dir arkadaşlar. U bir eksi U iki yani beş volt eksi iki volttan bu devre üç volt verir. Siz zannetmeyin ki yedi volt verir. Pili ters bağlarsanız böyle olur. Bu durum böyle gerçekleşir. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Onu söylemek istedim. Silelim bunu. Sildik, evet. Şimdi bu devrenin akışına bakacağız. Bu devrenin akışı nasıl akıyor? Toplam üç voltluk bir gerilim var burada. Şuraya bir voltmetre bağlayalım arkadaşlar. Voltmetre devreye nasıl bağlanır? Paralel bağlanır arkadaşlar. Gerilim ölçerseniz, şimdi e, size şunu da söyleyeyim. Gerilim dediğimiz olay iki noktanın iki noktanın arasındaki potansiyel farktır. Gerilim. Bakın iki nokta arasında potansiyel fark. Mesela ben bu voltmetrenin bir ucunu buraya tutup bir ucunu buraya tutabilirim. İki nokta arası. Diyorum ki şu an burada üç volt var değil mi arkadaşlar? Bu üç volt buradan geliyor. üç volt geldi geldi. Burada ne yaptı? Anahtara takıldı. Anahtar ne durumda? Açık durumda. Şimdi ben bu anahtarı kapatırsam, şöyle hayali olarak kapattık biz bunu.
Buradan akım geçiyor tekrardan. üç volt. üç volt olarak geldi buraya. Tamam. Burada iki tane ampul var. Şimdi arkadaşlar bu ampulleri biz en başta özdeş ampuller, yani birbirine eş olan ampuller olarak seçtik. Nasıl eşleyeceksiniz? Mesela bunun içerisindeki bunun direnci R dediğimiz olay. R dirençtir arkadaşlar bu arada. üç ohm olsun arkadaşlar. Şimdi bu da bunun direncini de üç ohm olarak seçtik. İki tane üç ohmluk bizim ampulümüz var. Şimdi buradaki üç, gelen üç voltluk gerilim. Şimdi bu da üç volt olduğu için, bu da üç volt olduğu için seri bağlantılarda paralel olarak, seri bağlantılarda eşit olarak bölüşecekler. Nasıl bölüşecekler arkadaşlar bu üç voltu sizce? Hemen söylüyorum. üç voltun bir buçuk voltu, bir nokta beş voltu bu ampulün üzerinde kalacak. bir buçuk voltu ise bu ampulün üzerinde kalacak. bir buçuk volt, bir buçuk volt, üç, üç volt yapar. Yani toplam üç volt şu an ampullerin her ikisinin üzerinde. bir buçuk volt bunda, bir buçuk volt bunda. İkisi de aynı parlaklıkta yanacak arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Şimdi ben size bunu açıklayayım. Nasıl açıklayacağım? Şimdi arkadaşlar bu ampulün akımı nedir? Gelişe, direnci nedir? üç am, üç volt, üç ohm, ohm'dur. Bizim toplam gerilimimiz üç volt. Doğru mu arkadaşlar? Toplam gerilim üç volt. Şimdi toplam gerilim U toplam yazalım. üç voltsa üç voltun akım çarpı dirençtir değil mi gerilim? Gerilim nedir? Akım çarpı dirençtir. Şimdi bunun direnci üç ohm olduğunu biliyoruz. Değil mi? U eşittir A çarpı üç ohm. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Şimdi U, U'yu da biliyoruz arkadaşlar. U kaç? üç volt. Doğru. Şimdi size bakın ne göstereceğim. Amper çarpı üç ohm demiştik değil mi? Şimdi arkadaşlar bu üç buraya karşıya bölüm olarak geçer. Yani üç volt bölü üç ohm eşittir akımı verir bana. Yani akım kaç çıkar buradan arkadaşlar? bir amper çıkar arkadaşlar. Volt bölü ohm, volt bölü ohm amperi verir. üç bölü üç bir yapar. bir amper. Bakın bizim toplam akımımız kaçtı? birdi. Bakın bunun üzerinden bir amper geçiyor.
Evet arkadaşlar, burada anlatmak istediğim seri devrelerde seri devrelerde ampuller eğer iki devre, iki ampul birbirine seri olarak bağlanmışsa gerilim bölünür arkadaşlar. Direncin değerine göre gerilim bölünür. Akım sabit kalır sabit seri devrelerde. Bunun üzerinden geçen de bir amperdir. Bunun üzerinden geçen de bir amperdir arkadaşlar. Bizim burada alacağımız seri devre bağlantılı devrelerde eğer iki özdeş ampul birbirine seri olarak bağlanmışsa gerilimleri eşit olarak bölünür arkadaşlar. Akımı ise her ikisinin üzerinden geçen akım değeri de devrenin toplam akım değerine eşittir arkadaşlar. Yani devrenin toplam akım değeri bir amperdir ve bunların üzerinden bir amper geçer. Daha sonra buradan geçtikten sonra bunların ikisi özdeş olarak aynı ışıltıda yanarlar. Geçtikten sonra bakın buraya bir anahtar daha koydum. Bu anahtar kapalı. Buradan gelip devresini eksiyle tamamlayacak. Bakın artıdan çıktı, eksiden bitirdi. Şimdi artıdan çıkan ekside bitirmek zorunda. Eksiği tamamlamak zorunda arkadaşlar. Bu eğer açık olsaydı bu şekilde ne olacaktı? Buradan geçemeyecekti ve devrede bunların üzerlerinde arkadaşlar herhangi bir gerilim olmayacaktı. Niye olmayacaktı gerilim? Çünkü gerilim ne demiştik? İki nokta arasındaki potansiyel fark demiştik. Şimdi ben buraya eğer açık devre yaparsam bir ucu buraya koydum artı. Bir ucu da buraya koyarsam neyi göreceğim ben arkadaşlar? Devre tamamlanmadığı için, açık devre olduğu için buradaki noktayla bu nokta arasındaki gerilim potansiyel fark sıfır olduğunu göreceğiz. Niye sıfır olacağını olduğunu göreceğiz? Çünkü bunların üzerinde gerilim durmayacak arkadaşlar. Gerilim hala bu uçta bekleyecek. Artı eksiği görmediği için, kavuşamadığı için bunlar arkadaşlar devresini tamamlamayıp gerilimi sıfırda tutacaktır. Şimdi bunu geçtik arkadaşlar. Burada dedik ki biz e, burada geçen akım değeri bir amper. Evet. Evet arkadaşlar, bir de şunu da söyleyeyim size. Şimdi bakın. Gerilim dediğimiz U diye tanımlarsak U eşittir akım A'dır, direnç R'dir. Gerilim arkadaşlar, bu gerilim akım çarpı dirençtir arkadaşlar. Akım çarpı direnç. Bakın akım çarpı direnç gerilimi verir bize. Dolayısıyla direnci nasıl buluruz? Bir şeyin direncini. Gerilimini A'yı karşıya gönderirsek bölüm olarak geçer. A U bölü A olur. Yani gerilim bölü akım olur arkadaşlar. Direnci bu şekilde buluruz.
Şimdi burada birbirleriyle terse göndererek, karşıya göndererek burada birbirlerinin akımı da bulabiliriz, gerilimi de bulabiliriz arkadaşlar. Rahatlıkla bunları bulabiliriz. Şimdi benim burada e, size önereceğim, size anlata-, anlatacağım akılda kalıcı olacak tek şey var. Seri bağlantılı devrelerde, seri bağlantılı devrelerde akım bölünmez arkadaşlar. Şuraya bir not olarak yazalım. Not diyelim. Şimdi seri bağlı özdeş seri bağlı özdeş yüklerde, bunlar aynı zamanda yüktür arkadaşlar. Yük. Biz şu an bugün buraya ampul bağladık. Yarın motor bağlarız mesela. Seri bağlı özdeş yükler dediğim yüklü devrelerde gerilim eşit olarak bölünür. Bölünür. Akım bölünmez ve devrenin toplam akımı yük üzerinden bölünmeden geçer arkadaşlar. Bu kadar. Anlatabildiğim, anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde. Bunları ilerleyen zamanlarda size uygulamalı olarak göstereceğim. İki tane ampul alacağım. iki tane pil alacağım. Anahtarla aynı şekilde bunları kullanarak bunu gerçekleştireceğiz, yapacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa, öğrenmek istedikleriniz varsa bana yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Elimden gelen desteği veririm. Ee, anlatacak çok şey var elektrikle alakalı. Ee, şimdi burada en büyük, yani en önemli, benim en önemli iletmek istediğim, katkıda bulunmak istediğim seri bağlı devrelerde gerilimin bölündüğü, akımın sabit kaldığını anlatabilmekti arkadaşlar size. E, bu noktada da inşallah başarılı olmuşumdur. Peki burada ben özdeş dedim. Bunlar sorular gelecektir. Bunlar özdeş olmasaydı, bu, e, bunun direnci üç ohm, bunun direnci altı ohm olsaydı nasıl olurdu diye. E, onlarda da arkadaşlar burada göstermiş olduğum Formülü kullanarak, şurada göstermiş olduğum formülü kullanarak birçok şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Mesela bunu altı ohm olarak düşünürsek, üç ohm değil de R eşittir altı ohm olarak düşünürsek arkadaşlar. Şimdi bakın, devrenin toplam direnci nedir arkadaşlar? Devrenin toplam direnci. Şimdi bu noktada da direnç bilgisi olması gerekir. Seri bağlı dirençlerde, seri bağlı dirençler, bunlar bir direnç. Seri bağlı olduğu zaman iki direnç. Örnek veriyorum. Şöyle bir direnç yapalım. Şimdi arkadaşlar bu dirençler bakın R, R bir, bu da R iki arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunu seri bağlı iken arkadaşlar bunlar toplanır. Seri bağlı iken toplanır arkadaşlar bunlar. Yani buradaki R toplam direnç R bir artı R ikidir arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde R bir artı R ikidir arkadaşlar. Yani o zaman bizim toplam direncimiz ne olur burada? altı ohm artı R toplam altı ohm artı üç ohm'dur. Yani toplamda R T eşittir dokuz ohm'dur. Toplam dokuz ohm burada biz, bizim neyimiz var? Direncimiz var arkadaşlar. dokuz ohm direncimiz var. Şimdi ben burada ne bulacağım kendime? dokuz ohm direncimiz var. Şimdi bu dokuz ohmluk dirence bizim toplam gerilimimiz nedir arkadaşlar? Akımı bulacağız. Şimdi, şimdi üç voltluk bir gerilimimiz var toplam devrede. dokuz ohmlukta bir direncimiz var. Akımı bilmiyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Akımı bilmiyoruz. Şimdi buradaki dokuz ohm karşıya gönderirsek üç volt bölü dokuz ohm olur. Devreden geçen akım. Doğru mu arkadaşlar? Devreden geçen akım üç volt bölü dokuz ohm. Buradan bir değer çıkacak. Mesela üçü dokuza böldüğünüz zaman bir değer çıkacak. Şimdi ben bölmeden devam edeceğim. Şimdi devrenin toplam akımı A toplam diyelim. Devrenin toplam akımı budur. Devreden geçen akım bu. Gerilim arttı ya. Şey, özür diliyorum, direnç arttı ya. Direnç artarsa akım mecbur azalacak. Gerilim değişmediği için. Gerilim sabit kaldığı için. Şimdi benim toplam gerilimim, şey, toplam akımım bu. Ben hanginin üzerindeki gerilimi bulmak istiyorum? Bunun üzerindeki gerilimi bulmak istiyorum. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben bunun üzerindeki gerilimi bulmak istiyorsam eğer U mesela L bir diyelim. U L bir eşittir. Ne demem gerekiyor benim? Buradaki L bir ampulü ya. U'nun L birin gerilimi anlamında U L bir dedim. A toplam, yani toplam akım. Çünkü buradan A toplam geçiyor. Bakın. A toplam, A toplam, A toplam hep bu devrenin üzerinden geçiyor. A toplam çarpı L birin direnci. Bakın L birin direnci. Hatta şöyle yapalım. L birin direnci.
R L bir diyelim arkadaşlar. Şimdi ben burada A toplam dedim ama şuna dikkat etmek lazım. Bunun üzerinden zaten A toplam geçtiği için A toplam dedim. Normalde bunun üzerinden geçen akımı almam lazım. Yani ne demem gerekiyor? A L bir demem gerekiyor. E zaten A'nın L birin üzerinden geçen akım A toplam akımı. O yüzden ben A L, A T dedim. Normalde A L bir demem gerekiyor. Yani bir cihazın, bir yükün üzerindeki gerilimi bulabilmek için onun üzerinden geçen akımı, diren, onun üzerindeki direnci, onun üzerindeki gerilimi bulmak gerekir arkadaşlar. Şimdi e, yani onun üzerindeki, onun üzerinden geçen gerilim değerlerini hesaba katmak gerekir. Şimdi ben U L biri bulacağım hemen. Nasıl bulacağım? E ne demiştik A L bir? A L bir A T'ye eşit. Yani A toplama eşit. Akım toplam akıma eşit. üç volt bölü dokuz ohm çarpı R L bir kaç? altı ohm. altı ohm. Şimdi ohmlar gider zaten. Değil mi? Doğru mu? Doğru. üç kere dokuz, üç kere altı, on sekiz. on sekiz bölü dokuz U L bir kaçmış? U L bir iki çıkar. iki volt çıkar arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yapınca cevap iki çıkıyor. iki volt. O zaman buraya iki volt gelir arkadaşlar bu altı ohmsa. Tabi. altı ohmsa iki volt gelir. Buna ne gelecek arkadaşlar o zaman buna iki gelirse? Gerilim ne yapıyordu? Toplanıyordu. Bu iki voltsa bu da bir volttur arkadaşlar. Bakın direnci düşük olan daha az gerilim aldı üzerine. Direnci yüksek olan daha fazla gerilim aldı. Doğru mu arkadaşlar? Bu kadar arkadaşlar. Şimdi sağlamasını da yaptık mı? iki volt, bir volt da üç volt arkadaşlar. Cevabımız bu kadar. Evet. Seri bağlı devrede.